Abdurrahman Dilipak, çok cesurlar, Allah'tan bile korkmuyorlar. Abdurrahman Dilipak bugün kaleme aldığı yazısında siyasetçileri, STK'ları ve medyayı eleştirdi. Yeni Akit'ten ayrılmasının ardından Habervakti'nde çalışmaya başlayan ve burada köşe yazarlığına devam eden Abdurrahman Dilipak, bugün kaleme aldığı yazısında, siyasetçileri, din büyüklerini, STK'ları ve medyayı eleştirdi. Son dönemde hükümete yaptığı eleştirilerle gündeme gelen Abdurrahman Dilipak, kaleme aldığı yazısında, düşünüyorum da, siyasiler mi iş adamlarını azdırıyor, iş adamları mı siyasileri? Hele o din büyükleri ve ilim adamları yok mu, ya da o medya ve STK temsilcileri? Çok korkaklar, efendilerinden çok korkuyorlar. Çok cesurlar, Allah'tan bile korkmuyorlar. Bir de alim olup da, ilmini para, makam ve menfaat için satanlar yok mu? Belam Bahura bunlara örnektir ifadelerini kullandı. Abdurrahman Dilipak yazısını şöyle sürdürdü. Siyaset dünyasından o kadar çok örnek var ki, al sana Firavun, al sana Nemrut. Servetine mağrur olanlara örnek Karun'dur, ilmine mağrur olanlara örnek Haman. Tağut, haddi aşmak anlamında cebbar, inatçı ve kibirli kişiyi ifade eder. Putlaştırılan kişi, her dediği doğru kabul edilerek mutlaklaştırılan kişi de tağut olarak tanımlanır. Tağut, hak yoldan saptıran, bazılarınca yaratılmışlık üstü konumunda tutulan, ilahlık ve rabeylik taslayan anlamında bir Kur'an terimidir. Allah'ın indirdiği kitaptan bir kısmını gizleyip onu az bir bedel ile değişenler, dünya hayatını ahirete tercih edenler.